Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sevgili arkadaşım Tokaluna ile birlikte, yani Lunişkonuz ile birlikte bugün arkadaşlar kargolarımı açıyorum, videosu çekiyorum, artı mukbang yapıyoruz. Yani şöyle arkadaşlar, biz kargolarımı açarken ayrıyetten de böyle yanında artı yiyeceklerimiz var. Daha abur cubur tarzı. Onları yiyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kargolarımı açtım video sizin çok istediğiniz bir istek videoydu. Ben de çekmek istedim. Sizi kıramadım. Bundan sonraki videonun kırtasiye alışverişi olmasını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman videoma geçelim. Arkadaşlar bu yanımda gördüğünüz paketler Glance markasının PR paketleri. Onların bize gönderdiği hediyeler. Bu arada gerçek hayatta böyle bir marka var mı bilmiyorum. Bu yüzden reklam değildir. Oyun amacıyla bunu söylüyorum. Burada dediğim gibi PR paketleri var. Yani biz bunları satın almadık. Hediye gönderilen paketler. Bu tarafta da Labubu var arkadaşlar. İki tane çocuklarımın labubuları. Bu arada çocuklar ne yapıyor derseniz onu bir Alex'e sormak lazım. Neyse, çok da önemli değil arkadaşlar. Çocukların istediği labubu rengi çıkmadığı için, hatta onlar kendileri bakmışlar ama ben video için tekrar paketledim. İstedikleri renk çıkmadığı için bunlar arkadaşlar bu videoma yorum yazan, like atan ve abone olan ilk iki kişiye göndereceğim. Ve bunu shorts videosu olarak yayınlayacağım. Takipçim olmanız gerekiyor. Yani abone olmanız, like atmanız ve yorum yazmanız gerekiyor. Hatta arkadaşlar birisi galiba secret çıkmıştı ama çocuklar beğenmedi dediğim gibi. Sonra burada ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama bir düşüneyim arkadaşlar. Evet, hatırlamıyorum dediğim gibi. Çünkü sipariş vereli uzun zaman oldu. Neyse, açarken sürpriz olur. Bu da paketinden anladığım kadarıyla galiba sipariş ettiğim şampuan paketi. O zaman arkadaşlar biz ilk önce biraz tatlımızdan yiyelim. Siz dostlara da abone olun bakalım. Bana da abone olun ya. Evet arkadaşlar, olun. Şimdi de abone olun.
Evet arkadaşlar, ben ilk kendi tarafımdan böyle sıra sıra taraf taraf açacağız. PR paketlerinden başlayacağım ben. Şu patili paket çok hoşuma gitti. Bunu bir açayım. Aa arkadaşlar, Glance markasının bize gönderdiği parfüm seti var. Burada bazı yüz serumları da var. Mesela şu ikisi serum arkadaşlar, böyle yüz serumu için. Ben çok beğendim arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bunu böyle buraya koyabiliriz. Luna da bir tane açsın. Ben senin şu unuttuğum paketi açayım. Ay çok iyi olur ya, ben onu unutmuştum. Ay arkadaşlar, şampuan paketi burada değilmiş. Yani şampuan paketi mor pakette değilmiş. Bu paketteymiş. İçine bakabilir miyim? Tabii. Arkadaşlar bu benim sipariş ettiğim üçlü saç bakım şampuanları. Şu ikisi şampuan, bu da duş jeli arkadaşlar. Ay çok güzelmiş kankacığım, hayırlı olsun. Sağ ol kanka. Bunu böyle koyayım arkadaşlar. Evet, şimdi ben bir tane daha PR paketi açıyorum. Ondan önce şu makaronlardan bir tane daha yemek istiyorum. Çünkü çok beğendim tadını. Gerçekten arkadaşlar bence çok güzel tadı. Neyse, bir tane daha PR paketini açmaya devam ediyorum. Açamıyorum daha doğrusu. Bu ne? Ay arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar bayıldım bayıldım. Böyle tam Zoe için çok güzel bence ya. O çok sevecek böyle bir şeyi. Ben çok beğendim. Bir sonrakine geçebiliriz. Çok küçük ama çok tatlı. Tam böyle küçük çocuklar için buraya koyayım. Biraz içeceğimden içeyim. Evet arkadaşlar, ben bir tane açıyorum. Bu mor paketi açalım. Bundan ne çıkacağını ikimiz de bilmiyoruz. Gerçi ben bilmiyorum. Ben sipariş etmedim de. Ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Aç bakalım. Açıyorum. Ay bunlar ne? Ay onlar benim kil maskelerim. Şimdi hatırladım. Ay nereye gitti? Ha, kil maskemiz nerede? Arkadaşlar az önce teknik bir sıkıntı oldu. Ama düzelttik, bulduk kil maskemizi.
İki tane siyah kir maskesi söylemiştim yüzüm için. Biri de Luna'nın olsun bence. Ben zaten içindeki miktar çok büyük. Ay hiç gerek yoktu Softy. Yok yok ya, ben ne yapacağım iki taneyi? Böyle arkadaşlar alayım göstereyim. İki adet böyle kir maskesi. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Ben bir tane makarna yiyeceğim. Ben de biraz içeceğimden içeyim. Bu arada arkadaşlar normal gerçek mukbang videolarında ses olması gerekiyor. Zaten amaç bu. Ama Toca Life World'da böyle bir şansımız olmadığı için sessiz yapıyoruz mukbang'imizi. Çünkü bizim yaka mikrofonları takmıyoruz arkadaşlar. Sadece kameranın mikrofonu olduğu için ses pek gelmiyor. Neyse arkadaşlar, ben şu paketi açayım. Bu da yine Glance markasının PR paketlerinden. Açıyorum. O biraz karışık. Arkadaşlar şöyle çok güzel Glance markasının üçlü far paleti çıktı. Bu hediyeleri ben çok beğendim arkadaşlar. Geri koyabilirim. Evet, şimdi Luna açabilir. Ben biraz içeyim arkadaşlar şu içecekten. Evet, ben açayım. Bunu bırakayım. Son labubular kaldı bende. O yüzden açıyorum. Ya bir bakalım şu çocukların beğenmedikleri labubular neymiş. Ya ben çok beğendim arkadaşlar. Yani çocuklar için beğendim. Bu arada arkadaşlar ben kendi fikrimi belirteyim. Ben gerçek hayatta da işte oyunda da yani gerçek hayatta da labubuları pek hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Çünkü yani ne güzel tatlı tatlı oyuncaklar varken niye böyle dişli korkunç bir oyuncağı bu kadar sevdiler anlamadım. Yani ben olsam o kadar da para vermezdim. Ama tabii ki labubular alınır. Eğer çok istiyorsanız bence. Çok da kötü değil ama daha iyi oyuncaklar var. O yüzden kendi fikrimi belirttim. Evet, şu pembeyi açalım. O pembe Zoe'nin olmalı. Bence de. Oha! Çok güzel. Hem de Secret arkadaşlar. Secret'ı nasıl beğenmezler ya? Ben de anlamadım valla. Bir saniye kanka. Olivia! Olivia! Efendim anne. Kızım bak, Secret Labubu. Ne? Çok güzel. Zoe'ninmiş ama beğenmemiş. Ya nasıl beğenmez? Ben şimdi hesabını sorarım buna da. Bunu bana verin.
Aa, ben alacağını düşünmemiştim. Yok, sorun değil ya. Evet, labubu açtık. Şimdi benim bu büyük kutulardaki PR paketlerine geçiyoruz. Bunlardan biri arkadaşlar mor, biri de pembe. Bakalım hangisi gelecek. Pembe Luna'nın, mor benim arkadaşlar. Onun için de söyledim. Yani söylemedim de Luna ile açacağımı söylediğim için galiba ona hediye göndermişler. Ay çok iyi. Evet, açtım. Bu hangi renk olan? Bu arkadaşlar pembe set. Bu Luna'nın. Hatta içine geri koyayım. Al bakalım Luna. Ay çok güzel, teşekkür ederim. Yüzüm gözüm gözükmüyor ama çok beğendim. Çok güzel bir fırça seti. Evet, şey de var içinde arkadaşlar. Süngeri, makyaj süngeri. Evet, ben bir tane şundan yiyeyim, hatta iki tane yiyeyim. Evet arkadaşlar, son makarnamı yiyoruz. Bütün yemekleri yedik zaten. Luna'da bir labubu, bende de bir tane PR paketi kaldı. Luna'cığım şimdi sıra sende. Labubu'yu açabilirsin. Tamam, şu mavi paket herhalde Joey'nin. Ay çok tatlı. Ay evet, çok tatlı. Bakayım. Arkadaşlar yeşil labubu. Ya arkadaşlar Joey mavi istiyordu. O yüzden galiba yeşili beğenmedi ama bu da çok tatlı. Evet arkadaşlar, son bir PR paketimiz kaldı. İçemiyorum. İçemiyorum. Neyse, içmem. Gerek yok, içmeyeyim. Evet. Bu da benim arkadaşlar mor fırça setim. Burada açayım. Böyle arkadaşlar mor bir set ve süngeri var. Süngerini açabilirim ama fırçaları açmayayım çünkü dağılır arkadaşlar. Çok tatlı bir makyaj süngeri. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu Guys markasına da teşekkür ediyorum bu güzel hediyeleri için. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada dediğim gibi bu videoya yorum yapan ilk iki kişi, bu videoya yorum yapan, like atan ve bana abone olan ilk iki kişi arkadaşlar iki labubunun sahibi olacak. Onların karakterini yapıp özel bir shorts videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama önceden abone olmanız sayılmıyor. Tekrardan bir abone vermeniz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.